Bruh.
Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim yazıya yazıya, yazıya yazıya. Ot koymadı koyun ile, ot koymadı koyun ile, kuzuya kuzuya, kuzuya kuzuya. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge. Bıdı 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 çekirge, hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge. Bıdı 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 çekirge.
Tencere, tencere, tencere tava kuşkana. Tencere, tencere, tencere tava kuşkana. Kuşkana, kuşkana, kuşkana. Kuşkana, kuşkana, kuşkana. Kuşkana tava tencere. Tencere, tencere, kuşkana. Ay! Kuşkana, kuşkana, kuşkana. Kuşkana tava tencere. Ay, tencere, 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 tencere. Allah'ım yarabbim.
F B I, open up!
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri yesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri yesinler.
Nuri Nurani Şemmame buke berfu barani Dotmame buke şemmam tib khairati Şemmame buke buke bukani Şemmam tib khairati Şemmame buke buke bukani Dotmame buke şemmame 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 buke Dotmame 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 buke şemmame şemmame.
Da çok acıktım.
<laughs> İşte sen böylesin uzun. Hem yorul hem de acık. Bak yavere, o hiç şikayet ediyor mu? Çakı gibi dimdik.
Ama huysuz.
Yeter. Bize yük oluyorsun uzun.
Huysuzcum, yoksa gitmemi mi istiyorsun?
Beni bırakıp gitme bir yere, gidersen unutursun, dilerim öyle olmaz.
Kudurmayacak mıyık Niloya? Yok bence kudurmayak, anası kızar. Anam gelmeden hemen kudurak tamam, burunlarımızı karıştırıp koltuğun altına silak. Çabuk anam gelmeden. Yapak mı ki? He he hadi kalkın geleneksel dansımızı yapak. Elim burnuma gitti de burnumdan sümük geldi. Koltuk altına silerken birden anamız geldi. Dedi kız sen neydirsen, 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 neydirsen. Makaram sarı bağlar ley burnumdan sümük akar. Uş sizi ne olasız, Allah kahretsin sizi. Kız anam, vazo kırıldı, anam beni çığınar.
Oh, bunu da hallettim. Allah'tan koltuğun altına sürdüğüm sümükleri buldum da ondan yapıştırdım. Kız sümüklü neydirsen, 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 elimden her iş gelir, neydirsen, neydirsen. Bir, iki, sekiz, beş, on üç, on iki. Ay, ay, ya neydi siz ya? Ya düzgün tutun ya. Kız sen ne kadar salak bir kızsan ya. Hiçbir şey bilmiyorsan çık git. Oynama bizimle, öleceksen şimdi. Oynamıyorum. Gel Tosbik.
Annemin ismi Hatice, netice değil Hatice. Ben bağırırken diyorum kız Hatice. Babam desen hep apayrı, kahveden çıkmaz dışarı. Ben gidiyorum Merve'lere.
Kanka bak şu kız deminden beri nefes alıyor. Benim sinirlerim zaten gergin. Ayar oldum he bu kıza. Bak döverim ben bu kızı zaten ellerim.
Kanka sana bakıyor.
Kızım bir baktım.
Ne oldu?
Gözlerimin içine baktı kanka. Yürek yemiş bu. Bu benim kim oğlum? Kızım hayırdır sen?
Ne alaka ya?
Hayırdır kızım?
Ya ne alaka?
Sen benim gözlerimin içine... Sen belalılar aşireti kim biliyor musun? Ben Ayşe.
Yo.
Adımı Google'a yaz. Belalı aşireti yaz görürsün.
Ya bana ne?
Kızım ey kafanı ey ayaklarıma bakacaksın ben.
Belalı Ayşe derler kankama.
Kanka söyle. Konuş kanka konuş.
Kankama belalı Ayşe derler kızım.
Hı. Kızım ona göre yani. Saçını başını yolmayayım şimdi.
Siz kimsiniz ya?
Kanka tut şunu.
Gidin başımdan.
Kanka tut şunu.
Ne oluyor ya?
Kanka tut şunu.
Ne
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين، وملايين السوريين وما بدهن إلا بشار. الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين، وملايين السوريين وما بدهن إلا بشار.